Herkese selamlar sevgili dostlarım ve arkadaşlarım. Herkese kucak dolusu selamlarım olsun. Bugün yine zeytin toplamasına başladık. Ailecek, bütün aile <laughs> beraber zeytin topluyoruz. Ciferelli yine omzumda malum. Olmazsa olmazım. Ekipmansız olmuyor arkadaşlar. Zeytinlerimize başladık toplamaya. Bugün yine bizi hızlı, hareketli, bol aksiyonlu bir gün bekliyor. Çocuklar cıvıl cıvıl zaten etrafta. Koşturacağız yine. Mücadeleye devam edeceğiz. İyi seyirler sevgili dostlarım.
Zeylinnaturel. Pamukkale'nin nefis zeytini, toprakla birleşir emeğin sesi. Ailecek çalışırız her gün alın teriyle, en doğal en güzel her damlası şifa. Köy yolları çağırır gel yanıma, her karede doğa hissi var yanında. Ah zeylinnaturel, doğadan sofrana, her damlası sevgiyle taşır lezzeti sana. İşte aile emeği köy havasından, emek emek ulaşır sofralara. Rüzgarın sesi zeytinin tadı, doğal lezzet olunca herkes bilir bu tadı. Zeylinnaturel, hey! Emekten gelen tat. Zeylinnaturel, doğadan sofrana, her damlası sevgiyle taşır lezzeti sana. Zeylinnaturel, emekten gelen tat.
Zeylinnaturel, köyün kalbinden. Tarlada ailemiz, dallarda zeytin, zeytinyağının en doğru adresi. Köy yollarında yürür ayak izimiz, saf zeytinyağını sizinle kavuştururuz. Zeylinnaturel, doğadan sofrana gelir, aile emeğiyle yetişir her tanesi. Köyün tadı saklı her damlasında.
Rüzgar eser bağlardan, türkü fısıldar, toprağın kokusu gelir her adımında. Ailece çalışırız neşeyle, doğal zeytinyağı işte bizim emeğimiz. Zeylinnaturel, doğadan sofrana gelir, aile emeğiyle yetişir her tanesi. Köyün tadı saklı her damlasında. Zeylinnaturel, köyün kalbinden sofrana. Zeylinnaturel, köyün kalbinden. Tarlada ailemiz, dallarda zeytin, zeytinyağının en doğru adresi. Köy yollarında yürür ayak izimiz, saf zeytinyağını sizinle kavuştururuz. Zeylinnaturel, doğadan sofrana gelir, aile emeğiyle yetişir her tanesi. Köyün tadı saklı her damlasında. Rüzgar eser bağlardan, türkü fısıldar, toprağın kokusu gelir her adımında. Ailece çalışırız neşeyle, doğal zeytinyağı işte bizim emeğimiz. Zeylinnaturel, doğadan sofrana gelir, aile emeğiyle yetişir her tanesi. Köyün tadı saklı her damlasında. Zeylinnaturel, köyün kalbinden sofrana.
Zeylinnaturel.
Pamukkale'nin nefis zeytini, toprakla birleşir emeğin sesi. Ailecek çalışırız her gün alın teriyle, en doğal en güzel her damlası şifa. Köy yolları çağırır gel yanıma, her karede doğa hissi var yanında. Ah, zeylinnaturel, doğadan sofrana, her damlası sevgiyle taşır lezzeti sana. İşte aile emeği köy havasından, emek emek ulaşır sofralara. Rüzgarın sesi, zeytinin tadı, doğal lezzet olunca herkes bilir bu tadı. Zeylinnaturel, hey! Emekten gelen tat. Zeylinnaturel, doğadan sofrana, her damlası sevgiyle taşır lezzeti sana. Zeylinnaturel, emekten gelen tat.
Zeylinnaturel, köyün kalbinden. Tarlada ailemiz, dallarda zeytin, zeytinyağının en doğru adresi. Köy yollarında yürür ayak izimiz, saf zeytinyağını sizinle kavuştururuz. Zeylinnaturel, doğadan sofrana gelir, aile emeğiyle yetişir her tanesi. Köyün tadı saklı her damlasında. Rüzgar eser bağlardan, türkü fısıldar, toprağın kokusu gelir her adımında. Ailece çalışırız neşeyle, doğal zeytinyağı işte bizim emeğimiz. Zeylinnaturel, doğadan sofrana gelir, aile emeğiyle yetişir her tanesi. Köyün tadı saklı her damlasında. Zeylinnaturel, köyün kalbinden sofrana.
Zeylinnaturel. Pamukkale'nin nefis zeytini, toprakla birleşir emeğin sesi. Ailecek çalışırız her gün alın teriyle, en doğal en güzel her damlası şifa. Köy yolları çağırır gel yanıma, her karede doğa hissi var yanında. Ah zeylinnaturel, doğadan sofrana, her damlası sevgiyle taşır lezzeti sana. İşte aile emeği köy havasından, emek emek ulaşır sofralara. Rüzgarın sesi zeytinin tadı, doğal lezzet olunca herkes bilir bu tadı. Zeylinnaturel, hey! Emekten gelen tat. Zeylinnaturel, doğadan sofrana, her damlası sevgiyle taşır lezzeti sana. Zeylinnaturel, emekten gelen tat.
Zeylinnaturel, köyün kalbinden. Tarlada ailemiz, dallarda zeytin, zeytinyağının en doğru adresi. Köy yollarında yürür ayak izimiz, saf zeytinyağını sizinle kavuştururuz. Zeylinnaturel, doğadan sofrana gelir, aile emeğiyle yetişir her tanesi. Köyün tadı saklı her damlasında. Rüzgar eser bağlardan, türkü fısıldar, toprağın kokusu gelir her adımında. Ailece çalışırız neşeyle, doğal zeytinyağı işte bizim emeğimiz. Zeylinnaturel, doğadan sofrana gelir, aile emeğiyle yetişir her tanesi. Köyün tadı saklı her damlasında.
Zeylinnaturel, köyün kalbinden sofrana.
Zeylinnaturel. Pamukkale'nin nefis zeytini, toprakla birleşir emeğin sesi. Ailecek çalışırız her gün alın teriyle, en doğal en güzel her damlası şifa. Köy yolları çağırır gel yanıma, her karede doğa hissi var yanında. Ah zeylinnaturel, doğadan sofrana, her damlası sevgiyle taşır lezzeti sana. İşte aile emeği köy havasından, emek emek ulaşır sofralara. Rüzgarın sesi zeytinin tadı, doğal lezzet olunca herkes bilir bu tadı. Zeylinnaturel, hey! Emekten gelen tat. Zeylinnaturel, doğadan sofrana, her damlası sevgiyle taşır lezzeti sana. Zeylinnaturel, emekten gelen tat.
Dostlarım, bir şey daha belirtmek istiyorum sizlere. Biz hatırlayan, izleyen arkadaşlar görmüştür, biliyordur. Yazın sinek tuzağı yaptık. Zeytinlerimizi astık. Ee, üstüne basa basa belirtmek istiyorum. Zeytin tuzaklarımız çalışıyor. Hala e, gölgede kalanların diplerinde var. Bunlar yedi yirmi dört burada bizim bekçimiz gibi. Zeytinlerimizi zararlardan, zararları kendisine çekecek tuzaklar. Zeytinlerimizi korumuş olacak. Zeytinlerimizde herhangi bir sinek vurgunu gibi bir zararlılığımız yok.
Buna da şöyle söyleyeyim. Bu tuzakların çok çok işe yaradığını düşünüyorum dostlar. Yoksa geçen yıllarda kurtlanma, zeytin sineği gibi olayları yaşadık. Zeytin sineklerimiz artık bahçemizden uzak. Bahçemize gelen de zaten tuzaklar olduğu için hazır da onlar kendisini çekecek. Güvendeyiz yani. Herkese tavsiye ederim. Zeytin üreten arkadaşlara tuzak kurmalarını en azından iki sırada bir, biz üç sırada bir yaptık ama bir sıraya boydan boya yaptık. Tuzakları kendisine çekiyor. Zeytin, sinekleri kendisine çekiyor. Tuzakları dedim, kelimeleri bile karıştırıyorum artık. Yorgunluk, bir de sesim gitti dostlar. Kusura bakmayın. Dediğim gibi zeytin sineği tuzakları çalışıyor dostlar. Benim gibi üretici dostlara tavsiye ederim gönülden. İşe yarıyor yani. Herkes gönül rahatlığıyla kullanabilir. Verdiği emeğe, zahmete değiyor. İyi seyirler dostlar. Zeytinler maşallah dallarını indirecek neredeyse yere. Sevgili dostlarım ve arkadaşlarım. Bugün Akyar sofralık zeytin toplayışının beşinci günü bitirmiş bulunmaktayız. Burada ermiş, olgunlaşmış zeytinimiz bitti. Kızıllar kaldı artık geriye. Ergin olarak bir e, bugünküyle birlikte beş altı ton gibi bir olgunlaşmış sofralık zeytin yapacağız. Geriye kalan da artık yağlık yaparız büyük ihtimalle, ermesini beklemez. Çünkü kızıllar var, hem yeşil zeytinlerimiz de var. <clears throat> Bu arada benim sesler gitti. Cifereli S C altı yüz beşte bir terliyorum. Aşırı terle, terletiyor. Sonra bir de soğuyorum bir anda. Vücut <laughs> bağışıklığı düzenleyemiyor. Böyle soğuk sıcak moduna giriyor. Ses tellerimde biraz sıkıntı var. Onun dışında herhangi bir sorunum yok ama sesim kötü geliyor olabilir arkadaşlar. Bugün de mesai bitirdik arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi büyük ihtimalle erip olgunlaşmasını beklemeyiz. Kalibre olarak kalibre var birçoğunda fakat e, ermesini beklersek çok gece kalır. Zaten Kasım ayındayız bildiğiniz gibi, Aralık artık soğuk zor olur toplaması, hasat etmesi zor olur artık. Yine Ford Transit'imize yükledik dostlar. Bir kırk beş kasa civarı yaptık bugün. Dün altmış kasaydı. Ondan önceki gün de bir altmış kasa vardı. Belirttiğim gibi bugün beşinci gündü. Geçen hafta cumartesi pazar topladık. Yine bu hafta cumartesi pazar. Bugün pazartesi on Kasım. Bir kırk beş kasa daha topladık. Benim yoldaşlarım bunlar. Yaşar, Asiye. Ertuğrul da var ama arabada bak. Ertuğrul bir bay bay et, el salla. <laughs> Ertuğrul da orada. Şimdi zeytinlerimizi Akköy'e satmaya gideceğiz arkadaşlar. Oradan sonra tekrar köye dolaşacağız.
Dediğim gibi buralar yağlık olur büyük ihtimalle, artık ermesini beklemeyiz gibi geliyor. Yine de diğer iki bahçemizin sofralığını bitirene kadar eren olursa sofralık olarak toplarız, değerlendiririz. Diğer türlü beklemeyiz. Dostlar, videomu buraya kadar izleyen arkadaşlar beğenip abone olmayan arkadaşlar abone olursa, bildirimleri tüm haline getirirse çok sevinirim arkadaşlar. Biz bu işi severek yapıyoruz dostlar. Gönülden emek, emek sarf ediyoruz hep beraber ailecek. İzlemeye devam edin. Bizleri takipte kalın. Sizler için yine videolar yapacağız arkadaşlar fırsat buldukça. İki gündür yoğundu, çekim yapmadım, yapamadım. İşler bir önce bitsin, izin bitmeden önce diye. Dostlar, seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz dostlar.